Merhaba arkadaşlar, son günlerde Türkiye'de bildiğiniz üzere vaka sayıları düşmeye başladı ancak birkaç il hariç, yani bu birazdan sayacağımız illerde vaka sayıları düşüşe giderken maalesef artışa geçti. Tabi son günlerde de baktığımızda test sayıları düşük, o yüzden vaka sayıları da düşük çıkıyor. Ayrıntılara bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Şunu söylemek istiyorum, birazdan sayacağımız illere özel yasaklar gelebilir. Bilim Kurulu bunun, açı-, bunun için ayrıntılı bir açıklama yapabilir. Ayrıntılara bakalım. Bildiğiniz üzere son günlerde Türkiye'de vaka artışları ve yoğun bakım doluluk oranında da artışlar aynı şekilde bazı illerde de çok birçok illerde de vaka artışları, yoğun bakım doluluk oranları artışları ve aynı şekilde hastane doluluk oranları artışları görülmeye başladı. Bu illere özel sokağa çıkma yasağı gibi bazı yasaklar gelebilir. Bu illerimiz Kastamonu, Niğde, Maraş, Osmaniye, Denizli, Aksaray, Trabzon, Bolu, Burdur, Antalya'nın Alanya ve Seri ilçeleri, Kayseri, Karabük, Çorum, Kars son günlerde bu illerde yeni vaka artışlarına yüzde ona kadar ulaştığını, yani yüzde ona kadar vaka artışlarının olduğu belirtildi. Son günlerde bu illerde ortalama yoğun bakım doluluk oranları yüzde altmış beşin üzerine çıktı maalesef ki. Hastane doluluk oranları ise yüzde ellinin üzerinde olduğu belirtildi. Bu illerde özellikle Trabzon, Kastamonu, Maraş gibi illerde vaka sayıları düşmeye başlamıştı. Ancak baktığımız son günlerde vaka sayıları tekrardan yükselişe geçti maalesef ve bu şekilde yoğun bakım doluluk oranları da hastane doluluk oranları da artmaya başladı. Aynı şekilde Antalya'da son dönemde düşmeye başlamıştı vakalar, ancak gene bu son dönemlerde bir vaka artışı patladı, bir vaka artışı oldu ve tespit edildi vaka artışları Antalya'da. O yüzden Antalya'da artışa geçti. Bu illerde özel yasaklar olabilir. Bilim Kurulu bunu tartışacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.